Bir kardeşleri suya giriyor, o diğerleri hepsi peş peşe giriyorlar. Ee, biz olay yerine gidince olay yerinde biz bunları cansız bedeni bulduk. Muş Bostakent köy mezarlığında e, cenazelerimizi defnettik ve şu anda taziyelerimiz başladı.
والثمرات وبشر. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Geride bırakmış olduğu annelerine, babalarına, sevdiklerine, yakınlarına iman ile sana gelmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Uzaktan ya gafarallahu limeyyitikum ve li ruhihim el-Fatiha.